Baba, hadi gel birlikte oynayalım. Seni bekliyorum.
Tamam kızım, bekle, geliyorum ben de.
Ya evet baba ya, kardeşim haftalardır hiç vakit ayırmıyorsun. Seni bekliyor.
Sorma kızım ya, bugünümü ona ayıracağım zaten. Onun için geldik.
Baba, telefonun çalıyor.
Tamam kızım, geliyorum.
Baba ya niye durdun, gelsene.
Kızım bekle, bir telefona bakıp geliyorum.
Al baba, iş yerinden arıyorlar.
Görüşüp geliyorum. Ya efendim gelemem, bugün çocuğumla vakit geçirmem lazım. Ona söz verdim. O yüzden gelmek istemiyorum. Mecbur mu? Tamam efendim, geliyorum.
Ne oldu baba?
Ya kızım gitmem gerekiyor ya. Mesaiye çağırdılar ve mecburiymiş.
Ya baba, sence Esma bu duruma çok üzülmeyecek mi?
Kızım sen söylersin ona ya. Benim acilen gitmem lazım. Başka zaman artık.
Abla, babam niye gelmedi?
Esma, babamın acil bir iş görüşmesi çıktı, o yüzden gelmedi.
Of abla ya, ben babanı çok istiyordum. Of.